İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Ee, ne demiştik? Şurayı size anlatayım. Sarkaç kullanırken ne kadar verimli olabilirsiniz? Şimdi sarkaç kullanımda öncelikle çok dikkatli olunmalı. Fiziksel bir rahatsızlığınız varsa, mesela mutsuz, üzgün, endişeli, umutsuz gibi e, olumsuz duygular içer, içerisindeyseniz sarkaç kullanmadan önce e, o günkü sarkaç kullanıma, yani kullanma verimliliğini yüzdelik oluşturacağınız tablo ile ölçebilirsiniz. Şurada bir tablo var. Nasıl göstereyim size çok bilemedim ama şu tabloda yüzdelikler var. Ben diğer tablodan da size göstermek istiyorum. Orada sarkacınızı üzerine tutup yüzde kaç, şöyle bir şey diyelim. Bunları siz de çizebilirsiniz. İlseven Akademi'de mevcut zaten. Şöyle yüzdeliklere bakabilirsiniz. Evet. Ee, mesela hastayken, depresyondayken, sinirliyken, çok yorgunken, gök gürültüsü varken e, hırsla kullanmanızı, hani e, hızlıca bu sarkacı kullanmanızı hiç önermiyorum. E, o zaman net cevaplar gelmiyor. Gök gürültüsü varken biliyorsunuz ki gökyüzünde bir yağmur olayı olursa enerji babında, e, gök gürültüsü varsa işte bu etkileyebilir. Bize doğru cevap gelmeyebilir sarkacımızdan. O yüzden önermiyorum. Şurayı da size hemen anlatmak istiyorum.
Sarkaçtaki soru teknikleri ve sarkacı nasıl çalıştırmalıyız? Sarkacı hayaliniz kadar geniş çaplı kullanabilirsiniz. Mesela e, ne, ne hayal ediyorsunuz? Ben şu an bir tane koskocaman villa hayal edebilirim. O villanın içinde olabilirim. Değil mi? İşte çünkü hayalim de güzel bir villam olsun. Ee, ona ne diyebilirim? Mesela sorumu sordum. Ee, önce sor, birincisi soruya soruyu soracağım. İşte villa var, satın almak istiyorum. Ee, acaba benim için hayırlı mı? Onu değil mi? Bakmam lazım. Birincisi soruyu soracağım. İkincisi frekanslarına bakabilirsiniz. Üçüncüsü yön gösterebilirsiniz sarkaca diyor. Evet, bunu da size söylemiş olayım. Soru cevap olarak da e, kodlamak için suya e, sokup çıkardıktan sonra mesela hani dedik ya sarkacımızı işte suya soktuk çıkardık. Orada da sevgili sarkacım, seni soru cevap olarak kodluyorum. Bana soracağım sorulara bütünün hayrına evet ya da hayır cevabı ver. Bunu direkt kesin cevaplarla ver diye emir vereceksin, komut vereceksin. Ona göre sarkaç sana gereken cevabı verecek. Sarkaca kendiniz için, gıda için veya alacağınız aletler için soru sorabilirsiniz. Bunu programın başında da söylemiştim zaten. Ee, bir şeyler aldığım zaman sorabiliyorum. Ee, mesela örnek verecek olursak telefon benim için uygun mu diye sorduğumuzda veya armut bana yararlı mı? Ya da işte C vitaminim eksik mi? Bu soruları sorabiliriz. Ee, bu şekilde soruları sorduğumuzda e, burada su var mı diyebiliriz. Bir kuyu arıyorsun, su var mı? Ya da işte kaç metre ötesinde su var? Ya da şu an bulunduğum oda, odada bir metre aşağısında veya on metreye kadar olan alanda herhangi bir akan su var mı? Yani sorusunu sorduktan sonra eğer size olumlu cevap veriyorsa e, burada mıdır ya da bu hattan mı geçiyor diye sorabiliriz. Bir obaya geçtiğimiz zaman bir akarsuyun olmadığı yerde işte bu şekilde daha önce çalışmalar da yapılmış, sarkaçlara sorulmuş. Obalarda çadırlar kurarken de şuraya çadır kurmam uygun mu?
Ee, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, bu sarkaçın doğru ya da yanlış cevap verdiğini nasıl anlıyoruz? Sağa mı dönecek ya sola mı dönecek mesela doğru cevap verdiğinde?
Genelde e, benim sarkacım öne arkaya giderken evet cevabıdır.
Hı hı.
Sola giderken hayır cevabıdır.
Tamam, tamam.
Bunun yönünü belirleyebilirsiniz. Sarkacınızı ilk elinize aldığınız zaman sevgili sarkacım, e, mesela kendi adınızı sorun.
Hı hı.
Mesela ben az önce sordum, tekrar sorayım. Benim adım Betül müdür? Bakın direkt cevap geliyor. Bu kadar net. Öne arkaya hiçbir şey yapmadım. Durabilirsin. Dur lütfen. Dur lütfen. Teşekkür ederim. Benim adım Ayşe mi? Bakın cevap o kadar net geliyor ki ya ben
Evet hocam, bu çok enteresan bir şey gerçekten.
hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Hı hı.
Bakın sadece hatta dirseğimi masaya sabitlemiş. Bak ben Ayşe değilim.
Hı hı. Evet.
Sarkı, teşekkür ederim.
Çok çok net gösterdiniz. Çok teşekkür ederim.
Sarkacı, ben erkek miyim? Bakın benim hayırım o kadar güzel belirlemiş ki hiçbir şey yapmama gerek yok. Ben erkek değilim. Sevgili Sarkacığım, teşekkür ederim. Şimdi soracağım soruya lütfen bana doğru cevap verir misin? Ben beş yaşında mıyım? Bakın mucize canlar. Görüyor musunuz? Muhteşem ötesi. Ben beş yaşında değilim. Evet.
Çok ilginç, gerçekten çok ilginç.
Teşekkür ederim.
Evet.
Güzel. Ben ilk çalışmıştım. Adile Hocam'la çalıştığımızda hem özel eğitim aldım kendisinden hem de e, İlseven Akademi'de verdiği sarkaç eğitiminden aldım. Sertifikalandırıldığımda aynı zamanda gerçekten e, bu enerjiye bayıldım. Çünkü biz zaten enerjisel varlıklarız. Enerjisel bedenlerdeyiz ve e, kainat, evren, her şey enerji halinde, titreşim halinde. E, böyle olduğu zaman da bu kadar güzel bir e, yöntem varsa neden enerjimizi kullanmayalım ki? Bu zaten bize verilmiş. Hepimiz Rabbimizin biriciyiz ve Rabbimiz bize gerçekten de çok büyük yüce güçler yüklemiş içimize. Çünkü kendi nefesinden yükledi. Kendi nefesinden üfledi bize. Kendi ruhundan üfledi. Her birimiz o kadar değerliyiz ki hepimizin içinde dünyayı keşfedecek bir güç var. Yeter ki o gücü doğru kullanalım, doğru alanda kullanalım ve o gücümüzün farkına varalım. Ve kendimizi lütfen olduğumuz gibi alıp kabul edelim.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz?
Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Şimdi ben ikinci bir niyet var. Onu da hemen tekrar söyleyeyim kısaca ve geçelim. Ee, sevgili sarkacım, bugünden itibaren sahip olduğum sarkacımın ruhsal, zihinsel ve bedensel enerjime katkı olmasını seçiyorum. Katkı olmasına niyet ediyorum ve ne zaman çalışacaksam o konuyla ilgili olan bütün ön yargılarımı serbest bırakarak çalışmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Ben bunları zaten gruptan sizinle de paylaşacağım. Bu niyetleri. O konuda rahat olun lütfen. Aklınıza takılabilecek de bütün soruları cevaplarız. Ee, şurayı da geçmiştik. Evet. Mesela demiştik ki bir kişi kendisini kötü, kötü hissediyordur. Ee, kişiyi yatırırsın yere, yatağa. Başlarsın ilk önce kafa bölgesinde. Ondan sonra dersin ki şu anda bu kişinin başında, başına engel olan manyetik bir alan veya bir hastalık süreci baş bölgesinde var mıdır? Sana evet ya da hayır olarak cevap gelecektir. Ee, o size vardır der. Mesela sarkacımız vardır der. Bana hangi bölgede olduğunu göster ve baş bölgesinin üzerinde gezdirebilirsiniz. Sırayla gezerken bir yerde ritim bozulur ve harekete geçtiği zaman bölgenin orası olduğunu biz anlamış oluruz. Tamam mı mucize canlar? Bunu taşlara da sorarız mesela. İşte örneğin amatist taşı frekansı benim için iyi mi? Az önce arkadaşımız taş sormuştu. Şimdi taşlara geleceğim. Amatist taşının, ametist taşının frekansı benim için iyi mi? Ee, bu sefer pozitif veya negatif olarak frekans yönünde döner. Bu şekilde. Evet, şimdi bu taş gerçek mi diye şu kolumdaki taştan birisine bu taş gerçek mi diye sorduğumda gerçek mi değil mi direkt cevabını verir. Taşlara sorabiliriz. Mesela e, mucize canlar, markete giden, gidince bir şey almak mı istiyoruz? Aldığımız şeyi elimizde şöyle tutalım. Bir kavanoz bal olur veya ne bileyim başka bir şey olur. Ne diyeceğiz? Bu benim ve ailem için sağlıklı mı?
Evet derse zaten öne arkaya, hayır derse sağa sola gider ve cevabını direkt almış olursun. Bunu markette çok gizli bir köşede hemen yapabilirsiniz kimse görmeden. Ee, bu mesela su benim için yararlı mı? Ya da en yüksek enerji hangi suda ise ona gider misin diye işte suların enerjisini oradan ölçebilirsiniz. Bu şekilde. Ee, bir de suyun frekansını yükseltebiliriz. Bu çok çok önemli. Ee, mesela suyun frekansını e, yükseltmek için şu kodlamayı yapabiliriz. Sevgili sarkacım, lütfen bu suyu benim için şifalı duruma getir. Tüm negatif enerjilerini temizle ve pozitif enerji yükle. Bu şekilde içtiğimiz e, su içinde suyun frekansında çok e, gerçekten frekans çok önemlidir. O yüzden frekansını yükseltip içtiğimiz sular bize e, her anlamda çok fayda sağlayacaktır. Mesela dedik ya, amatist taşının e, frekansı benim için iyi mi diye sorabiliriz. İşte pirinç taşının benim için, e, pirinç sarkacın benim için enerjisi, frekansı iyi midir? Yani yapacağımız bütün işleri sarkacımıza danışabiliriz. Bir e, samimi bir arkadaş gibi, doğru bir, bir rehber gibi sorabiliriz. E, bunlara evet. Bunlardan size örnekler vermiş olayım. Şuraya bakayım hemen. İlaç benim için işte faydalı mıdır? İşte bu ilacı kullanırsam ne kadar, yüzde kaç katkı sağlar, yüzdelik çizim yapabilirsiniz. Bunların hepsi zaten İlseven Akademi'nin kayıtlarında bu bilgiler var. Oradan da ulaşabilirsiniz çok kolaylıkla. Evet, şimdi geldik çakra açmaya. Sarkaçla açılan çakralar için en az yirmi bir gün boyunca olumlamaları sesli olarak söyleyerek çalışma yapılmalıdır. Mucize canlar. Şimdi olumlamaları yirmi bir gün yapmazsak ne olur? yirmi bir günde hani vücut hücresel olarak kendisini yeniliyor ya. O yüzden olumlamalar yirmi bir gün. En net cevabı öyle alabilirsiniz. Sonrasında sarkacımıza her çakra için teker teker soracağız. Zaten yedi tane çakramız var ve yedi çakramızın da açık olup olmadığını sorup sonrasında kapalı ise açmasını ve dengelenmesini istediğimizde sarkacımız dönecektir. Mesela ne diyeceğiz? Çakra açık ise yuvarlak dön, kapalı ise düz git gel. İşte ne, ne diyeyim mesela kendim için diyeyim. Şu anda benim kalp çakram açık ise yuvarlak döner misin? Bakın hiçbir şey yapmadım. Gördünüz mü?
Şu anda yuvarlak dönmeye başladı. Ya ben bunu çok seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, örnekte gördüğünüz gibi canlı bir örnek. Direkt, direkt size cevap çok net veriyor. Ben çok seviyorum. O yüzden sarkacı. Çakraları açıp ve dengele diye bir e, komutumuz var. Onu hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Her çakrada çakranın açıp olup olmadığını sorduktan sonra şu niyeti hemen yapacağız. Bu kodlamayı çakraları açıp dengele ve tüm blokajları kaldır. Hangi çakraysa? Çakrayı sordun ya da yedisini açmak istiyorsun ya da hangisine çalışacaksın? Sana sordun. Yedi çakradan tek tek isimlerini verdin. Sana dedi ki işte şu çakran kapalı, bu açık, bu kapalı. Onun ayrımını yaptın ve kapalı olan çakranın önüne gelip diyorsun ki çakraları açıp dengele ve tüm blokajları kaldır. Bu ister kendi vücudunda, çakralarının üzerinde, istersen de şöyle bir çizim olan şöyle bir kağıdın üzerinde de kendini niyet ederek öyle çalışabilirsin.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Şimdi kök çakra rengi kırmızıdır. Şurada da görüldüğü gibi hem göstermek hem de size daha net kalıcı olsun diye, görsel olsun diye. Kök çakramız, herkes biliyor zaten kök çakramızı. Rengi kırmızıdır. Şöyle tutayım ben. Üreme organlarıyla ilgilidir. Bu çakra beklemediğimiz son, sonuna e, şey bel kemiğimizin sonuna bağlı olup bacaklarımızın arasından yere doğru yönelir. Bağlantılı olduğu element yaşama içgüdüsü, bedene ve fizik planına bağlı, bağlılık eğilimi ile alakalıdır. Yaşama isteğimizi ve canlılığımızı destekler. Dengeli çalışması, bedensel sağlık, güvenlik duygusu ve yaşama sevinci olarak tezahür eder. Yaşam iradesi ile bütünleşir.
fiziksel yeterlilik hali kişiye güç ve canlılık mevcudiyeti sağlar. Kabullenme hayatınızı değiştirmek için uygulayacağınız reçetenin bir unsurudur. Evet, bunun şimdi bir olumlaması var. Ben hemen yapıyorum. Kök çakramıza eril ve dişil enerjim dengede. Şöyle kök çakranın üzerine koyup bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Hak ettiğim tüm sevgi benimle. Kişisel gücümü hissediyorum ve onu sevgiyle ifade ediyorum. Bu şekilde evrenin doğal düzenini içinde ahenkli bir biçimde yaşıyorum. Hayata güveniyorum. Güven, e, evet, içinde olduğumu kabul ediyorum. Güven içinde olduğum için şükrediyorum. Geçmiş kaygım ve gelecek korkum yok. Geleceğe güvenle bakıyorum. Hayat beni kolaylıkla destekliyor. Hayattan keyif alıyorum ve hayatı kabulleniyorum. Ben güvendeyim, değerliyim ve kendimi seviyorum. Bu olumlamayı kağıdımızın üzerinde de yapabiliriz. Oradaki kişiyi niyet ederek. Ama izin alacağız. İster kendimiz için izin gerekmiyor ama başka birisi için çalışıyorsak mutlaka öyle yapabiliriz.
De bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki, buyurun.
E, tamam. E, şimdi e, bu sarkacımızı e, yani bir başkasının çakrasını açmada kullanabiliyoruz yani öyle mi? Kendi sarkacımızı.
Evet.
Ha tamam, bir sorun olmuyor değil mi kendi sarkacımızı kullanırsak?
Dedik ya, bunun e, hani bu taşlar çok çabuk enerji alıyor, enerji yükleniyor. Bunları nötrlemek zor oluyor. Ya bir gece ay ışığında ya da bir gün gün ışığında bekletmek gerekiyor.
Evet. Evet.
O da olmazsa Himalaya tuzunda veya toprakta ya da kara tuzunda bekletmemiz gerekiyor.
Tamam.
E bunun temizliği zor olduğu için ben şimdi her dakika çantamdan çıkarıp kullanacağım.
Hı hı.
Ben dedim ki olsun, bana ait olsun,
Evet.
Benim adım Ayfer mi?
kendi aileme kullandığım zaman bunu kullanayım. Yabancılara kullandığım zaman pirinç kullanayım. Çünkü pirinç
Bana evetini göster.
kendi kendine nötrlüyor. O enerji tutmuyor. Çok kolay kullanılıyor.
Hı hı.
O yüzden destek e, başkasına, yabancı, işte danışana, dışarıdan gelen kişiye çalışmak istediğim zaman pirinç kullanın.
Bana ver. Teşekkür ederim. Sen benim sarkacım mısın?
Kendi doğal taşlar.
Evet. Pirinç derken pirinç suyuna mı ku- şey yapıyoruz?
Yok, pirinç vardır. İnternete yazarsanız e, bu konuda çok bilgiler vardır. Ulaşırsınız.
Hocam bu arada bir şey sorabilir miyim? Spiritüel dosing ile sarkaç arasındaki fark nedir?
Spiritüel Dowsing'de e, uzun bir çalışması var. Zaten dört sayfadan oluşuyor. Eğitimini ben de aldım. E, muhteşem açılımlar oluyor. E, ruhsal anlamda arınmadır o. E, çok gerçekten de çok çok değerli bir çalışmadır. Sarkaç hemen sor, cevap al. Kısa yöntem. Soruyorsun, cevabını alıyorsun. Soruyorsun, cevabını alıyorsun. E, ama spiritüel dowsing'de mesela e, tamamen o soruları soruyorsun, işte o alana giriyorsun, e, korunma yapıyorsun öncesinde. Yani o farklı bir çalışma.
Şifalanma tekniklerini barındıran bir çalışma. Doğru anladım değil mi?
Evet. Ama e, sarkaç da tabii ki şifalandırıyor.
Evet. Hı hı.
E, şöyle bir şey var. Burada çok kısa. Hemen e, kısa cevaplarımızı, yani nasıl diyeyim? Kısa yoldan hemen her şeyimizi dönüştürebiliyoruz. Çok kısa. Bir insanı alıp üç saat önüne spiritüel dowsing çalışamazsın. Ama muhteşem bir arınma. E, yalnız sarkacı aldığın zaman e, mesela nedir? İşte bu okul benim için hayırlı mı değil mi? Ya da işte evimde bolluk bereket çok eksik ya diyelim. İptal iptal. E, işte hanemin, evimin hemen bollukla bereketle dolmasına niyet ediyorum. Bunu bir bardak suya kodlayabilirim. Bunu avcumun içine kodlayabilirim. İşte evimde gezdirebilirim. Ya da evimin herhangi bir odasında, sarkaçta e, sorabilirim. E, şu odamın köşesinde enerji düşüklüğü var. Hangi köşede blokaj var? Hemen sorup hemen dönüştürebiliyorum. İşte düşük enerji varsa onları da şimdi anlatacağım. E, negatif enerji varsa pozitif enerjiyle e, yer değiştirmesine niyet ediyorum. Dolsun taşsın diyorum. Bu şekilde kolay. Yani kullanımı çok kolay. Sarkaç kullanımı kolay.
Teşekkür ederim.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.